Ah, Venedik.
Evet. Bu Doktor Schneider'i nasıl tanıyacağız acaba? Hı hı, söylesene.
Bilmiyorum. Belki o bizi tanır.
Doktor Jones?
Evet.
Siz olduğunuzu tahmin ettim. Babanızın gözlerini almışsınız.
Ve annemin kulaklarını. Ama gerisi size aittir.
Ama en iyi kısımlar söz verilmiş bile. <laughs> Marcus Brody?
Evet, doğru.
Doktor Elsa Schneider.
Nasılsınız?
Babanı son gördüğümde kitaplıktaydık ve şövalyenin mezarını bulmaya çok yaklaşmıştı. Onu hiç bu kadar heyecanlı görmemiştim. Okul öğrencisi gibi yaramazdı.
Kim? Profesör Attila mı? Hiçbir zaman yaramaz olmadı. Okul öğrencisiyken bile. Fräulein, müsaade eder misiniz?
Genellikle etmem.
Genellikle ben de etmem.
O zaman izin veriyorum.
Çok sevinirim.
Ama ben üzgünüm, yarına kadar solacaklar.
Yarın bir tane daha çalarım.
Araya girdiğim için üzgünüm ama buraya gelmemizin nedeni...
Evet, size bir şey göstereceğim. Kitaplıkta babanı çalışırken bırakmıştım. Beni şehrin tarihi bir planını almaya göndermişti. Masasına döndüğümde iskemlesi yanında bulduğum şu kağıt parçasından başka bütün kağıtlarını alıp gitmişti.
Roma rakamları.
İşte kitaplık.
Bu kitaplığa benzemiyor.
Kiliseden bozulmuşa benzer.
Bu garip bir gerçek. Kutsal alanda bulunuyoruz. Şuradaki sütunlar Haçlı seferleri sırasında Bizans'ın yağmalanması esnasında savaş artı olarak getirilmiş. Şimdi lütfen izin verir misiniz? Kitaplık birazdan kapanacak. Biraz daha kalabilmemiz için izin alacağım.
Marcus, bu pencereyi evvelce gördüm ben.
Nerede?
İşte burada, babamın günlüğünde. Görüyor musun?
Şuraya bak. Roman rakamları.
Burada bir şeyler arıyormuş.